Dogecoin Kripto Analiz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Dogecoin'in bu yükselişinin arkasında yatan nedenleri ve sebeplerini inceleyeceğiz. Ben önceki videolarımda size çok kez bahsetmiştim ki Dogecoin'in biz bu fiyatlarını ilerleyen dönemlerde mumla arayacağız demiştim. Ama bana çoğu arkadaşımız dedi ki hayalperestsin diyeni duydum. Sallama Ziya diyeni duydum. Sallama Azat diyeni duydum. Ben hiçbirine bir tane cevap vermedim arkadaşlar bugüne kadar. Hani biz yatırım analizciden daha çok biz teknik analiz yapmıyoruz diyen analizciler gibi biz olayın tekniğine bakmıyoruz. Yani bizim burada teknikten daha çok baktığımız olay biraz da temel analiz. Temel analiz de herkesin yapamayacağı bir şey arkadaşlar. Yani bir analizci teknik analiz yapabilir ama temel analizi yapamaz. Yani çoğu kişi ezbere matematiksel grafik bakar. Bakın bizim burada yaptığımız analiz temel analizdir. Olayın temelinden kavrayalım ki biz şey yapalım. Ben şimdi size kısa dönemli karları ara sıra veriyorum. Mesela daha önceden ben şu şekilde bakın. Profilime gireyim, bu bizim kendi Twitter hesabımız. Arkadaşlar ben burada bakın yazmıştım. Shiba Coin uzun zamandır sessiz demişim 16 Ekim'de. Yani bu yaklaşık olarak ben 11-12 gün önce, 13 gün önce ben demişim ki Shiba Coin %30 yükseliş bekliyorum. Shiba Coin bugün %30 yükseldi arkadaşlar. Bakın Dogecoin'e gelelim aynı şekilde. Ben Dogecoin ile ilgili de bir tweetim vardı ve bu tweette ben diyordum ki bakın Dogecoin 0.59 480 17 Ekim 12-13 gün önce buradan %50 pump yapmasını bekliyorum demişim ve Dogecoin %75 %80 pump yaptı arkadaşlar. Ben yanılabilirim. Her zaman yanılabilirim ama arkadaşlar çoğunlukla doğruyu bildiğimizi de unutmamamız lazım. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bakın şu iki işlemi şu iki hafta içerisinde 12 gün içerisinde hangi analizci ayı sezonunda bir yatırımcısına şu parayı kazandırdı? Bakın ben kaldıraç işlem yapmıyorum. Şu işleme bir tane zaten kaldıraç açsa adam %5000 %6000 vurur. Ben kaldıraçtan uzak duruyorum. Kimseye de kaldıraç short long önermiyorum. Bakın biz şimdi bunları ben size niye anlattım? Arkadaşlar Dogecoin Elon Musk'ın Twitter alım haberinin ardından şu anda 1-0 sildi ve 105 sente kadar attı kendini. Bakın sabah saatlerinde 109 sente kadar kendini vurdu. 0.109 sente kadar kendini vurdu. Şu anda bir gitgeller yapıyor. Ben oraya çıkacak buraya çıkacak demiyorum. Ben her zaman size uzun vade hedefini söyledim. Dogecoin'in uzun vade hedefi arkadaşlar burada söylüyorum 3 dolardır. Bakın 1 yıl 2 yıl 5 yıl demiyorum. 3 dolardır. Buna er ya da geç ulaşacak ama ben şu anda sizlere birkaç tweet şifresinden bahsediyorum. Bakın.
Dogecoin'in kendi resmi sayfası. Bakın kendi resmi sayfası bugün bir tweet attı. 29 Ekim gece yarısı atmış 3.22'de. Dogecoin'in 0.86 buçukken kulaklarını çizmiş ve bakın 86.5'a vurduktan sonra şurada bir şey var. Doge 1 uydusu. Yani diyor ki evet biz şu an bir kulağı çizdik ama buradan yukarılara vuracak diyor. Doge 1 dolar olacak diyor. Ayda Doge var. Bu arkadaşlar 50 tane analizci getirin. Hiçbirisi bu resmi ciddiye almamıştır. Bakın ben yine bunları söylüyorum. Doge 1 uydusunun fırlatılış tarihi açıklanacak. Doge 1 uydusu demek Doge'nin bu uydu fırlatılırken tahminimce bir yanılabilirim ama 1 dolara çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü uydu büyük bir spekülasyona yol açacak, büyük bir manipülasyona yol açacak ve çoğu kişiyi Doge almaya teşvik edecektir. Bakın bunu kendi resmi Doge sayfası paylaşıyor. Doge 1 dolar olacaktır diyor. Arkadaşlar elinde sonunda Elon Musk bunu yapacaktır. Bakın Dogecoin geleceğin kripto para birimidir. Biz anlata anlata dilimizde tüy bitti. Ben de çoğu kripto paraya sahibim ama portföyümün yüksek kısmı Dogecoin'de. Çünkü niye? Arkadaşlar biz inanmışız bir kere. Biz holiganlık yapmıyoruz. Biz takım tutar gibi herhangi bir şeye bağlı olduğumuz gibi bağımlı değiliz. Şimdi bazı kelimeleri söylüyorum, YouTube sonra sansür atıyor. Bağımlı değiliz ama biz inanıyoruz çünkü. Neden inanıyoruz? Biz arkadaşlar temel analizini kavradık. Biz hayal dünyasında yaşamıyoruz. Bazı arkadaşlarımız bana diyor sen diyor hayal dünyasında yaşıyorsun diyor. Bakın benim burada attığım tweette Dogecoin 0.059 centken kapısında bir kişi yok. 1 dolarken herkesin sıraya girdiğini atmışım. Yine aynısı olacak. Size buralardan bu malı aldırtmadılar. Yine aldırtmayacaklar. Veya alacaksınız bu malları. Siz %30, %25 kar gördüğümü satacaksınız. Ama balinalar 2,5 dolarlarda, 2 dolarlarda bu mallarını boşaltacaklar. Sizin sattığınız yerde onlar tekrar alacaklar. Bu piyasanın kanunu bu. Bu piyasa duygularına yenik olan adama parayı yedirmez arkadaşlar. Dogecoin'e güvenelim. Bakın Dogecoin'e inanalım. Bizi Twitter hesabımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın Twitter'da biz güncel bilgilerimizi veriyoruz. Güncel her şeyi bildirimlerimizi açın. YouTube kanalımıza abone olun. Dogecoin'iniz varsa veya kripto paraya bir yatırım yapıyorsanız bizi takip edin arkadaşlar. Biz size olabildiğince hızlı cevap vermeye çalışıyoruz. Bakın Elon Musk boşu boşuna 2022 Dogecoin senesi olacak demedi. Ben burada her şeyi açık net şekilde söylüyorum sizlere arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.